Burada yazan meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu farklı. Burada rakam belli. Kaç üzerinden hesap etmek zorundasınız? altı yüz üzerinden hesap etmek zorundasınız. Şimdi şunu da söyleyeyim size. Bugün meclisimizde örnek veriyorum, yirmi milletvekilimizin vekilliği çeşitli nedenlerden dolayı sona ersin. Bizi hiç ilgilendirmez. Yani orada beş yüz seksen üzerinden hesap edeceğiz hocam. Hayır. altı yüz üye tam sayısı. altı yüzün salt çoğunluğuyla karar alacaksın. Yarısının bir fazlası kaç yaptı? üç yüz bir milletvekili. Yani diyor ki anayasa bir kararın çıkabilmesi için en az üç yüz bir milletvekilinin evet demesi lazım diyor. Örnek e, mesela meclis başkanının üçüncü turda seçilebilmesi için en az üç yüz bir milletvekilinin o adaya evet diye oy kullanmış olması lazım. Net rakam belli burada. Ya da meclis üye tam sayısı kısalttık, müt diye kısaltıyorum. üçte ikisiyle karar alacaksın diyor. Şimdi meclis üye tam sayısının üçte ikisi dört yüz milletvekili. Meclis üye tam sayısının beşte üçüyle karar alacaksın diyor. Kaç milletvekili? beşte üçüyle karar almak üç yüz altmış milletvekili. Bakın buradaki rakamlar çok yüksek rakamlar. dört yüzü sağlamak, üç yüz altmış evet'i sağlamak çok yüksektir. O yüzden biz buna nitelikli çoğunluk diyoruz. Tabii ben size şunu da söyleyeyim. Hangi görevlerinde üçte iki, hangi görevlerinde beşte üç, hangi görevlerinde salt çoğunluk üç yüz bir istiyor? Bunları yasama bölümünde tek tek zaten karşımıza geliyor. Örnek, mesela bir milletvekilinin devamsızlık sonucu vekilliğin düşebilmesi için, devamsızlık yapan bir milletvekilinin hani e, vekilin düşebilmesi için en az üç yüz bir milletvekilinin evet demesi lazım. Anayasa bakın düzenlemiş. Ya da bugün anayasadaki bir maddenin değiştirilebilmesi için, bakın anayasada bir madde değiştirilecek. Bir maddenin değiştirilebilmesi için seksen iki anayasamız diyor ki yani beni değiştirebilmen için bir madde karşılığı en az üç yüz altmış milletvekilinin orada ne demesi lazım? Evet demesi lazım. Çok yüksek bir rakam. Ama bugün kanun yapıyorlar. Bakın karşılaştırma yapıyorum. Bugün kanun yapmak anayasamızda nasıl, nasıl oylamaya tabi tutulmuş? Basit. Bugün torba yasa çıkıyor. yüz elli maddelik, yüz seksen maddelik, yüz maddelik. yüz maddenin, yüz maddelik bir kanunun meclisten geçebilmesi için iki yüz milletvekilinin olduğu bir toplantıda yüz elli bir milletvekilinin evet demesi yeterli mi? Yeterli. Ama bugün anayasada bir değişiklik yapabilmesi için bir maddeyi değiştiriyor bakın. Anayasada bir maddenin değişebilmesi için en az üç yüz altmış milletvekilinin orada evet demesi lazım. Arada çok ciddi bir fark var. Yani kanun yapma usulü farklıdır. Anayasa değiştirme usulü farklıdır. üç yüz altmış evet istiyorsa bizim kendi anayasamız otomatik olarak işi zorlaştırmıştır. Yani sert anayasadır. Anlaştık mı?
Şimdi ben şöyle bir şey de söyleyeyim. E, nitelikli çoğunluklar arkadaşlar meclis üye tam sayısı diye başlayan her oylama nitelikli oylamadır ve hep altı yüz üzerinden hesap edeceksiniz. Yalnız şöyle bir şey de var. E, meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu, evet bu bir nitelikli oylamadır. Bakın şurası çünkü üye tam sayısı diye başlıyor. altı yüz üzerinden hesap ediyoruz. Bir nitelikli oylamadır. Nitelikli oylama. Ancak bu şöyle de geçiyor. Bu bir mutlak oylamadır. Mutlak oylama da aynı zamanda bir nitelikli oylamadır. Yani ben size şöyle dediğim zaman mesela yasama bölümünde arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi bu oylamayı e, kararın çıkabilmesi için mutlak çoğunluk alacak dediğim an üç yüz bir anlayacaksınız. Aynı zamanda mutlak çoğunluk da bir nitelikli çoğunluktur diyoruz. Özel bir çoğunluktur. Karar sayısı yüksek zaten. Şimdi bunların alt detaylarını zaten sonra göreceğiz. Yani şu, bir anayasanın sert olup olmadığını nereden anlıyoruz? Bir, içinde değiştirilemeyecek maddeler olacak. Şimdi seksen iki anayasamıza bakıyoruz. Var mı? Evet. İlk üç madde değiştirilemiyor. İki, değiştirilebilmesi için mecliste nitelikli özel bir çoğunluk istiyoruz. Var mı? Var. Bir maddeyi değiştirebilmen için diyor üç yüz altmış istiyorum diyor. Çok yüksek bir rakam. Üç, referandum süreci olacak. Var mı? Var. Yani anayasa değişikliği her zaman değil tabii ki. E, referanduma götürülebiliyor olacak. Referandumda var mı? Var. O yüzden seksen iki anayasamız sert bir anayasadır. Evet.